Merhaba sevgili seyirciler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki biz şu anda neredeyiz? Bodrum'dayız. Bodrum Sea Lines Fahri Kaptan'ın yerindeyiz. Peki yanımızda kim var? İşletmemizin operasyon müdürü Ege Bey var. Ege Bey, öncelikle davetsiz misafir programımıza hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz. Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle seyircilerimize kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ee, ismim Ege Mazı. Yaklaşık sekiz yıldır bu şirkette çalışmaktayım. Operasyon müdürüyüm.
Evet.
Ee, şirketimiz bin dokuz yüz elli yıllarda büyük dedemiz Fahri Şakar tarafından işletilen, bu sektöre başlayan, o zamanki şartlarla küçük ahşap teknelerle Bodrum'dan Kos ve Kalinos adalarına yolcu ve kuru yük taşımacılığıyla başlamış.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sonrasında rahmetli Hasan Şakar bayrağı devraldıktan sonra iki bin bir yılında Fahri Şakar bayrağı devraldı. Ee, sonrasında filomuz genişledi, büyüdü. Ee, şu anda da Bodrum'dan ve Turgut Reis'ten Kos, Kalinos ve Leros adalarına yüksek hızlı katamaran tipi Fahri Kaptan beş yolcu gemisiyle ve hızlı feribotumuz Fahri Kaptan üç ile e, seferler düzenlemekteyiz. Ayrıca Bodrum'dan Datça'ya da Fahri Kaptan iki hızlı gemimizle de seferler düzenlemekteyiz.
Yani buranın e, sahibi aslında Fahri Bey. O zaman burada Fahri Bey şu an aramızda değil ama buradan da ekran başındaki seyircilerimiz için onlar adına da selamlarımızı, sevgilerimizi iletmiş olalım. Peki şunu sormak istiyorum. Biz buraya geldiğimiz zaman hangi hizmeti alıyoruz? Nasıl hizmet veriyoruz biz burada?
Ee, buraya geldiğinizde öncelikle pasaport ve Schengen vizenizin olması gerekiyor. Hı hı. Schengen vizeniz yoksa kapı vize konusunda size yardımcı oluyoruz.
Evet, onu aslında sormak istiyordum çünkü çok önemli bir şey. Olmayabiliyor insanların, mesela benim de yok.
Ee, gerekli evrakları bize temin ettikten, bir hafta öncesinde bize teslim ettikten sonra adaya sorunsuz bir şekilde gemilerimize seyahat edebiliyorsunuz. Ee, sonrasında seyahat sağlık sigortası işlemlerinde yardımcı olabiliyoruz. Otel rezervasyonu işleminde yardımcı olabiliyoruz. Kos Adası veya diğer adalar için.
Yani her türlü hizmeti biz aslında buraya geldiğimiz zaman sadece ulaşım olarak değil, konaklama olsun, e, sigortamız olsun, vizelerimiz olsun, her türlü işlemi siz burada hallediyorsunuz.
Ya biz genelde diğer firmalar gibi hani aşırı kurumsal bir kimliğimiz yok.
Evet.
Buraya geldiğinizde feribot işletmesi, işte Kos feribot bilet dışında Bodrum'da yapılacak olan aktiviteler, neler yapılabilir, neler gezilebilir, onun için de bilgiler veriyoruz.
Yani aslında buraya geldiğimiz zaman başta da söylediğim gibi sadece ulaşım değil, eğlence sektörüne kadar aslında yardımcı oluyorlar buraya geldiğimizde. Peki şunu merak ediyorum. Sevgili seyircilerimizin sor- merak edeceği şeyleri aslında sormak istiyorum. Kaç kapasiteniz var?
Ee, gemilerimiz ortalama yüz yetmiş iki yüz elli yolcu kapasiteli.
Lerimiz. Yani kaç tane gemimiz var onu da söyleyelim o zaman.
Ee, şu an dört tane gemimiz var.
Hı hı.
Önümüzdeki yıl, e, filomuza iki gemi daha katmayı düşünüyoruz.
Hı hı. Peki bu yolculuklar ortalama kaç dakika ya da kaçar saat sürmüş oluyor? Bıraktığınız gibi sonrasında da geri alıyor muyuz aynı zamanda yolcularımızı, müşterilerimizi?
Genelde seferlerimiz sabah saat sekiz elli dokuz gibi Bodrum'dan hareket ediyor.
Hı hı.
Hem Bodrum'dan Kos Adası'na
Tek sefer değil ama değil mi?
çift sefer.
Hı hı.
Aynı zamanda Yunan feribotumuz da Kos'tan Bodrum'a yolcu getiriyor.
Hı hı.
Özellikle salı günleri aşırı bir yoğunluk oluyor. Çünkü salı günleri buranın salı pazarı meşhur.
Hı hı.
Yunanlı müşterilerimiz onları Çok seviyorlar.
Evet.
Ee, genelde sekiz buçuk, sekiz elli, dokuz gibi gemilerimiz hareket ediyor. Bodrum'dan Kos'a yaklaşık yirmi dakika sürüyor hızlı gemi. Turgut Reis'ten Kos'a da yirmi beş dakika sürüyor. Kalinos, Leros biraz daha yakın yakın.
Yakın aslında.
Hı hı. Bir de bizim gemilerimiz hızlı olduğu için. Ee, Kalinos ve Leros için de ortalama otuz beş dakika, kırk beş dakika arasında değişiyor.
Peki şunu da sormak istiyorum. Feribot içerisinde herhangi bir e, aktivite olmuş oluyor mu? Ama zaten kısa bir yolculuk olduğu için gittiğimiz yerlerde bunları da sizden almış oluyoruz herhalde.
Ee, şöyle gemi personelimiz, gemi kaptanlarımız zaten gemiye biniş esnasında adada neler yapılabilir, nereler gezilebilir.
Evet, bir tur rehberimiz de var yani.
Tur rehberimiz yok ama
Yani aynı zamanda tur rehberimiz varmış gibi olmuş oluyor kaptanlarımızla birlikte.
doğrudur. Bütün kaptanlarımız, gemi personelimiz hepsi e, bütün yolculara her koşulda yardımcı oluyor.
Şunu sormak istiyorum. Kaç kişilik bir ekiple biz hizmet sağlayabiliyoruz? Çünkü dediğimiz gibi aslında bu işler çok büyük işler, hafife alınacak işler değil ve siz de bunu hakkıyla yapan bir firmasınız. Şunu sormak istiyorum. Ekibimiz kaç kişilik? Bu yüz yetmiş iki yüz kişilik yolcularımıza, müşterilerimize, danışanlarımıza kaç kişilik bir ekiple siz feribotlarımıza hizmet veriyorsunuz? Ve sadece feribotumuzda değil, burada bir yerimiz var zaten. Orayı da şimdi göreceğiz. Kaç kişilik toplam?
E, gemilerimizde toplam kaptanlar ve gemi personeli dahil yirmi bir personelimiz var. Ofiste de ayrıca on kişiyiz.
Yani toplam otuz otuz beş kişilik aslında bir kadronuz var. Evet. Ama gerçekten de sevgili seyirciler şunu da söylemek istiyorum. Olur da buraya yolunuz düşerse ki yolunuz düşmese de biz sizleri zaten buraya davet ediyoruz. Nasıl kaliteli bir hizmet alacağınızı kendi gözlerinizle görmek istiyorsanız Ege Bey'e de ulaşabilirsiniz. Buraya da gelebilirsiniz. Şunu da sormak istiyorum. Şimdi ekran başındaki izleyicilerimiz de merak ediyordur. Burası neresi? Biz nasıl ulaşabiliriz? Bu kadar imkana nasıl sahip olabiliriz? Sosyal medya hesaplarınız neler? Ve biz şu an neredeyiz?
E, Facebook, Twitter, Instagram herhangi birine Bodrum Sea Lines ya da Fahri Kaptan yazarsanız direkt bize ulaşabilirsiniz. Ee, internet sitemiz bodrum sea lines nokta com, telefon numaramız yazıyor. Hı hı. Instagram'dan D M'den yazabilirsiniz. Ee, telefonla bizi arayarak ulaşabilirsiniz. WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Benim şahsi telefonumu arayıp da ulaşabilirsiniz.
Her şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Peki aslında yolculuk deyince şu da önde geliyor. Bakımlarımızı biz ne zamanda bir yaptırıyoruz? Çünkü teknedir, feribottur, bunlar çok önemli bakım konusunda ve hijyen konusunda nelere dikkat ediyoruz? Çok kısa da bunlardan bahsedersek çok seviniriz.
Ee, genelde gemilerimizi Nisan-Mayıs aylarında tersaneye bakım için çekiyoruz. Bu aylar çünkü e, hem yolcu açısından düşük bir sezon. E, gemileri tersaneye çektiğimizde Türk Lloyd'undan, Liman Başkanlığı'ndan gerekli sörveyler geliyor. Hı hı. Geminin yapısıyla ilgili, güvenliği ilgili kontrolleri yaptıktan sonra gemiler denize indiriliyor. Hemen sefere başlamıyoruz tabii. Bunun bir on günlük temizlik süreci oluyor.
Evet.
Geminin içi komple dezenfekte ediliyor, koltuk kılıfları yıkanıyor, klimaların bakımı yapılıyor, tuvaletlerin temizliği yapılıyor. Sonrasında seferlerde de her yolcu bir inişinden önce, yolcu çıkışından sonra bütün temizlikler, dezenfekte işlemleri yapılıyor.
Yani iki seferimiz olduğu için de aslında zaten günlük bir iki defa bizim temizliğimizde yapılmış oluyor.
Yapılıyor.
Ege Bey, bu güzel ve bilgilendirici röportaj için ben seyircilerimiz adına sizlere çok teşekkür ediyorum öncelikle. Peki seyircilerimize, bizlere son olarak söylemek istediğiniz birkaç cümle varsa onları da alıp röportajımıza son verelim.
Ee, bizim sloganımız zamanınız değerli, boşa harcamayın. Fahri Kaptan gemileriyle bütün Yunan adalarını keşfedin.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir röportajdı. Sevgili seyirciler, zamanınızın kıymetini bilmek istiyorsanız Bodrum'un da gözdesi olan Bodrum Sea Lines'a ben de sizleri davet ediyorum. Programımızı burada sonlandırıyorum. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.